Fransa, Almanya, İngiltere ve Avrupa Birliği'nin önde gelen yetkilileri, Cenevre'de İran Dışişleri Bakanı ile bir araya geldi. Görüşme sonrası yapılan ortak açıklamalarda, nükleer krizin yalnızca diplomasiyle çözülebileceği vurgulandı. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noel Barrot, "İran'ın nükleer sorununa kesin bir askeri çözüm olmadığını düşünüyoruz. Askeri operasyonlar sadece sorunu erteler ama çözmez," dedi. Cenevre'deki görüşmenin müzakerelere zemin hazırlamasını umduklarını söyledi. Barrot, İran'ın nükleer programının askeri amaç taşıdığına inandıklarını ve bunun bölgeyle birlikte Avrupa'ya da varoluşsal bir tehdit oluşturduğunu belirtti. İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy de İran'ın nükleer silah sahibi olamayacağı yönündeki kararlılıklarını yineledi. "İran'ı Amerika'yla da görüşmeleri sürdürmeye çağırıyoruz. Bu sadece bölge için değil, vatandaşlarımız için de çok ciddi sonuçlar doğurabilir," dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, görüşmelerde sadece nükleer değil, daha geniş konuların da ele alındığını ve diyaloğun süreceğini söyledi. Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul ise, İran'la yapılan görüşmelerin yapıcı geçtiğini belirtti. İran tarafı tüm önemli konuları konuşmaya açık olduğunu gösterdi. Ama özellikle Amerika'nın bu sürece dahil olması çok önemli, dedi. İsrail'in güvenliğinin Almanya için öncelikli olduğunu da vurguladı. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi ise kısa bir açıklama yaptı. Avrupa ülkelerinin, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarını kınamamasından duydukları rahatsızlığı dile getirdi. Saldırılar sona erdiğinde diplomasiyi yeniden değerlendirmeye hazırız. Ancak savunma gücümüz pazarlık konusu olamaz, dedi. Avrupa ile diyaloğun devamından yana olduklarını da ekledi.